İstanbul Kurtköy Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. İstanbul Liseler Arası B grubu Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası altmış kilo finalinde mikrofonda ben Nazmi Menteş. Kırmızı köşeden ringe çıkan Necmettin Okyay, Anadolu Lisesi öğrencisi Kerim Özge ile mavi köşeden ringe çıkan Okyanus Anadolu Lisesi'nden Muhammed Enes müsabakasında birlikteyiz. Bu önemli final müsabakasının hakemi Gülay Palas. Keyifli seyirler diliyoruz. Evet, karşılıklı vuruşlar var her iki sporcudan da. Sol sağ sol direkler kırmızıdan. Evet, aldığı sert darbe sonucu mavi köşe sporcusuna Gülay Palas hocamız sayıyor. Ve tekrar maç kaldığı yerden hakem komutuyla birlikte başladı. Evet, sol sağ sol direkler kırmızıdan bir hayli kırışa girdi her iki sporcu da karşılıklı. Ve mavili sporcuya sayıyor Gülay Palas hocamız. Son saniyeler. Ve her iki sporcunun da kırışmaları devam ediyor karşılıklı. Ve gongla birlikte birinci round sona erdi. Bir hayli kırışmalı bir müsabaka izliyoruz. Karşılıklı kırışıyorlar her iki sporcu da. Şimdi şu anda kırmızı köşedeyiz. Evet, antrenör Ali Osman Dağlı öğrencisine neler yapması gerektiğini ifade ediyor. Evet, ikinci round başlamak üzere.
Evet, gongla birlikte ikinci round başladı. Evet, her iki sporcu da bir hayli hırslılar. Yani o kadar hırslılar ki tekniği falan kimse düşünmüyor. Yani gelen yumruklarda e, bu tür kırışmalarda genelde kaza kurşunu gibidir. Evet, bir sol direk var maviden. Tekrar kırış başladı karşılıklı. Evet, ilginç bir müsabaka izliyoruz. Her iki sporcu da sadece vurmayı düşünüyorlar. Oysa teknik bir sporcu bu böyle bir müsabaka yapmazdı. Rakibin üzerine gözünü karartıp ilerlemezdi. Evet, son on saniye. Evet, karşılıklı tekrar kırışlar başladı. Gong'la birlikte ikinci roundda sona erdi.
Tamam aslanım. Solla başlayacağım. Solla. Suyu verme.
Kaçıncı round hocam?
Sona gireceğim. Sonra. Son iki dakika ne var ne yok. O, o yumruk sol, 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 sol.
Evet, eski milli boksörlerimizden yılların tecrübeli antrenörü Şenol Yılmaz hocamız öğrencisine gerekli taktikleri veriyor.
Öne açınca arkasına tekrar. Tamam mı? Önünde durma. Yumruğu vurduktan sonra önünde durma. Sonra aklını. Tamam mı? Hocam ben senin için misin? Ha, o kadar diyorsun. Kalk bir silkelen.
Evet, B grubu erkekler Ferdi Boks Şampiyonası altmış kilo finalinde son round az önce başladı. Ve birinci, ikinci round neyse üçüncü round da aynı şekilde sporcular karşılıklı kırış içerisindeler. Yani bu şekilde hakemlerin bunları puanlaması da bir hayli zor olacak. Evet, bir sol direk vardı maviden. Bir sol direk daha, bir sağ kroşe. Evet, kırmızı iterek köşeye sıkıştırdı maviyi. Evet. Maalesef mesafe ayarları yok. Mavinin ataklarını görüyoruz. Kırmızı bol yumruk almaya başladı. Evet. Kırmızı köşe sporcusuna Gülay Palaz hocamız sayıyor tekrar. Evet, tekrar maç kaldığı yerden devam ediyor. Son yirmi saniye üçüncü roundda. Evet, on beş saniye kala kırmızı köşeye bir kez daha sayılıyor. Evet. Evet. Aslında şu an e, maç bitmiş olması gerekiyordu ve bir kez daha sayılıyor kırmızıya. Evet, bu maç hakem kararıyla bitmedi. Maç e, süresi bittiği için e, üç round bitmiş oldu. Ve şimdi şu anda puanlamayı bekliyoruz.
Netice Enes B Okyanus Anadolu Lisesi Mavi Köşe puan aldı.
Evet, mavi köşede Muhammed Enes kardeşimiz şampiyon oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.